Evet, giriş yerimiz burasıymış. Arkadaşını alacağı nokta burası. Evet, çıkış da burası. Şimdi yukarı yönleri kuzey olarak isimlendirelim. Yukarı yönler kuzey, sağ tarafa da doğu diyelim. Evet, şimdi bu kişi 2 tane kuzey, 3 tane doğu yaparak arkadaşını almaya gelecek. Kuzey, kuzey, doğu, doğu, doğu. Evet, bunu daha farklı yapabilir. Bakın doğu, kuzey, doğu, doğu, kuzey. Yani bakın doğu, kuzey, sonra doğu, doğu, kuzey. Aslında ben ne yapıyorum? Elimde 3 tane D harfi var, 2 tane K harfi var. Bunlarla farklı kelimeler yazıyorum. Kaç farklı kelime yazabilirmişim? 5 faktöriyel bölü 2 tane K var, 2 faktöriyel, 3 tane D var, 3 faktöriyel. Yani 10 farklı kelime yazabilirmişim. Evet, bu bizim birinci durumumuz. Daha sonra ikinci durumumuz var. İkinci durumum 1, 2, 3 tane doğu, bir tane kuzey. Doğu, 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 kuzey. Ya da şöyle yapayım. Bir tane kuzey, 2, 3, 3 tane doğu. Kuzey, doğu, doğu, doğu. Yani ben burada ne yapıyorum aslında? Elimde 4 tane harf var. 4 faktöriyel. Bunlarla değişik kelimeler yazıyorum. Evet, D'ler tekrarlı, 3 faktöriyel. K'dan bir tane var, 1 faktöriyel. Yazsak da olur, yazmasak da. Bu durumda da buradan itibaren 4 farklı yolumuz var. Bu durumda bu kişi buradan yola çıkıp arkadaşını alıp çıkış noktasına 10 çarpı 4'ten 40 farklı yolla gidebilirmiş. 2 mavi, 2 kırmızı kalem, toplam 4 tane kalem, 4 faktöriyel bölü. Maviler kendi içinde özdeş, 2 faktöriyel, kırmızılar kendi içinde özdeş, 2 faktöriyel. Bu kadar farklı şekilde sıralanır. Şimdi bu sorumuzda şöyle bir durum daha var. Kalem ucu sağ tarafa bakabilir ya da sol tarafa bakabilir. Dolayısıyla her bir kalem için iki farklı durum vardır. Evet, birinci kalem için 2, ikinci kalem için 2, üçüncü kalem için 2, dördüncü kalem için 2. Dolayısıyla bizim kalemlerimiz kalemliğe 24 bölü 4, 6 çarpı 16, 96 farklı şekilde yerleştirilebilirmiş. Elimde 3 tane 1, 2 tane 2, bir tane de 3 var. Bu rakamları kullanarak doğal sayılar oluşturacakmışız. Kaç tanesinin rakamları toplamı 6 olur diye sormuşum. Evet, şimdi rakamları toplamı 6 olan sayıları elde etmeye çalışayım. 1, 1, 2, 2. Evet, rakamları toplamı 6. Başka 1, 2, 3. Evet, bir de ne var elimde? 1, 1, 1, 3. Evet. Bunlar aslında rakamları toplamı 6 olan sayılar. Şimdi elimde 4 tane eleman var. 4 tane eleman 4 faktöriyel farklı şekilde sıralanır. Tekrarlı olan kısımları bölüm şeklinde yazıyorum. 2 tane 1 var, 2 faktöriyel. 2 tane 2 var, 2 faktöriyel. Bu durumda cevabım 6 gelecek ilk durum için. Evet, rakamları toplamı 6 olan 123 sayısı var. Bu doğrusal bir sıralama. Tekrar eden eleman yok. 3 eleman 3 faktöriyel. Dolayısıyla 6 farklı durumda buradan vardır.
Evet, 3 tane 1, 1 tane 3, 4 tane eleman var. 4 faktöriyel, 3 tane 1 tekrar etmiş, 3 faktöriyel. Buradan da 4 farklı durum gelecek. Bu durumda 6 artı 6 artı 4'ten toplam 16 farklı sayı yazabilirim. 1 ve 0 rakamlarını istediğim kadar kullanacakmışım. 5 basamaklı sayılar yazacağım. Evet, kaç farklı şekilde yapabiliriz? Şimdi iki tane yöntemimiz var. Birinci yol. Şimdi sayıları yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. Her biri 1 olabilir. 1, 1, 1, 1. Bir tanesi 0 olsun. 1, 1. 2 tanesi 0 olsun. 3 tanesi 0 olsun. Bir de 4 tanesi 0 olsun. Evet, ben burada şu en baştaki birleri bir kere bir sabitliyorum. Evet, şunlar bir sabit olacak. Şunları şöyle bir sabitledik. Evet, bu durumda 4 tane biri kendi içinde tek bir şekilde değerlendirebilirim. Bir tane sıralaması vardır. 3 tane 1, 1 tane 0 nedir? 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel, yani 4 farklı şekilde gerçekleşir. 2 tane 1, 2 tane 0. 4 faktöriyel bölü 2 tane 1, 2 faktöriyel, 2 tane 0, 2 faktöriyel. Buradan 6 farklı durum geldi. 3 tane 0, 1 tane 1. 4 faktöriyel bölü 3 tane 0 var. 3 faktöriyel. Buradan 4 sayı geldi. 4'ünün 0 olduğu bir durum var. Bu durumda 1 artı 4 artı 6 artı 4 artı 1'den 16 farklı sayı yazabilirim. Bu benim birinci yolum. Evet, ikinci yola bakalım. İkinci yol ne? Şimdi 6 farklı sayı yazacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 farklı, pardon, 5 farklı basamağım olacak. En başa 1'i sabitleyeceğim. 1 olacak bu banko. Evet, şimdi buranın kaç alternatif var? 2 tane alternatifi var. Ya 0 gelir ya 1 gelir. Öyle değil mi? 2 alternatif. Evet, buranın da aynı şekilde 2 alternatif olacak. 0 ya da 1. Buranın da 2 alternatifi, buranın da 2 alternatifi. Evet, bu durumda 16 farklı sayı yazabiliriz. Bu da bizim ikinci yolumuz. Elimde 8 farklı halka var. 4 farklı yere yerleştirilmiş. İ'deki halkayı çıkartacağız. E, R ya da G'den bir tanesine yerleştirecekmişiz. Evet, birinci durumda şöyle yapalım. Diyelim ki bu birinci halka gitsin E'ye yerleşsin. Yani E'de 3 tane halka olsun. 3 tane halka E'de olsun. Evet, R'de 3 tane halka olacak zaten. Bunda sorun yok. G'de 2 tane halka olacak. Peki ben bunları nasıl çıkartacağım? Bakın şu sırada çıkartabilirim. 3 tane E yapabilirim. Daha sonra 3 tane R yapabilirim. Sonra 2 tane G yapabilirim. Bunları kendi içinde yer değiştirebilirim. Her yer değişikliği farklı bir kelime. Dolayısıyla ben kaç farklı kelime yazarsam bu işlem o kadar farklı şekilde gerçekleşir. Evet, 8 tane elemanım var. 8 faktöriyel bölü 3 tanesi tekrar etmiş. 3 tane E, 3 tane R tekrar etmiş. 2 tane de G var. Evet, bunun sayısına birazdan Bakacağız. Bu bir kalsın. İkinci durum. İkinci durumumuzda bu sefer İ'deki halkayı ne yapalım? Çıkartalım. R'ye koyalım. R'de bu sefer 4 tane olacak. 2 tane E'de olacak. 1, 2, 3, 4 tane R'de olacak. 2 tane yine G'de var. Evet, E, R, G. 2 tane E, 3 tane, 4 tane R var. 2 tane de G var. Bu sefer ben bununla kaç farklı kelime yazarsam o kadar farklı şekilde işlem gerçekleşir. Bu da aynı şekilde 8 faktöriyel bölü 2 faktöriyel, 4 faktöriyel, 2 faktöriyel. Şimdi üçüncü durum. Üçüncü durumu inceleyeceğim ama aslında incelemeye gerek yok. Niye incelemeye gerek yok? Üçüncü durumla aslında birinci durum aynı. Yani ben buradan çıkartıp buraya koyarsam, evet, ilk durumda aynı olmuş olacak. Yani adedi aynı olmuş olacak. Dolayısıyla üçüncüye 3 tane nokta koyuyorum. Birinciyi bulup üçüncüye ilave edeceğim. Evet, şimdi birincinin sayısına bakalım. Neymiş birincinin sayısı? 8 faktöriyel. Şunu bir yazalım şöyle 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 bölü. Evet, 6 çarpı 6 çarpı 2. Şu 6 ile bu 6'yı sadeleştirdik. Şu 6 kere 2 12, 4 ile 3'ü sadeleştirdik. 2 kere 5 10. 56 ile çarptık 560. Üçüncü durumla birinci durum 560. Evet. İkinci duruma gelelim. Yine 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Evet, alt taraf 4 çarpı 24. Evet, böyle yazdım. Şimdi 96'yı elde edebiliyor muyum? 8 kere 2 16. Evet, bakın 96. Bunları sadeleştirdim. 5, 4, 3, 60 yaptı. 7 ile çarptık 420. Evet, bu durumda 1120 artı 420'den cevabım 1540 olmalıdır.